Kanun hükmünde kararname meselesi hepimizin malumu. Toplumsal vicdanı zedeleyen ve 6 yıldır kanayan bir yara. Defalarca dile getirdik. İktidarı defalarca uyardık. Fakat iktidarda bulunanlar hatalarını telafi etme yerine ne yazık ki ısrarla yeni yanlışlar yapmaktan çekinmiyorlar. Uzun uzadıya teknik ayrıntılara girmeyeceğim. Şöyle olmuştu, şimdi de böyle oldu diye açıklama yapmayacağım. Zaten KHK mağdurlarının feryadı arş-ı alaya ulaştı. Sadece sağır taklidi yapanlar duymuyorlar bu feryadı. Şimdi de geçici bir maddeyle bir günde insanın hafızası hakikaten almıyor. 6000'den fazla insanın işi, emeği elinden alındı. Hemen bir günde, hem de sorgusuz, sualsiz savunma için verdikleri bir haftanın dolmasını dahi beklemeden en fazla İçişleri Bakanlığı'ndan olmak üzere birçok kurumdan 6000'den fazla insan ihraç edildi. Hangi akılla, hangi vicdanla, hangi değer yargısıyla ve hangi hukuk kaidesiyle yapıldı bu bilinmiyor.